24 ekranlarından yeniden merhaba. Reel Ekonomi programıyla karşınızdayız. Merkez Bankası Nisan ayı beklenti anketini artık yayımladı. Yıl sonu enflasyon ve dolar kuru beklentilerinde yükseliş var. Detayları aktaralım. Ankete göre yıl sonu enflasyon beklentisi %13,12'ye revize edildi. Yıl sonu dolar TL beklentisi de 8,57 oldu. Büyümeye yönelik beklentilerde ise hafif gerileme söz konusu. %4,4'ten 4,3'e çekildi. Cari açık beklentisine de yukarı yönlü revize geldi. 25,1 milyar dolar oldu. Ve dolardan Türk lirasına dönüş devam ediyor. Merkez Bankası'nın verilerine göre yurt içi yerleşiklerin döviz mevduatı geçen hafta 2,5 milyar dolar daha azaldı. Peki detaylar neler, aktarıyoruz. Bu azalışla birlikte 223,6 milyar dolar olan yurt içi yerleşiklerin döviz mevduatı 221,2 milyar dolara geriledi ve döviz hesapları bir önceki haftada da 8,8 milyar dolar düşüş kaydetmişti. Böylece döviz hesaplarında son iki haftada yaşanan gerileme 11 milyar doları bulmuş oldu. Patates ve kuru soğan alıp ihtiyaç sahibi ailelere bedelsiz olarak dağıtacağız. Açıklama Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli'den geldi. Salgın sürecinde otel, lokanta gibi toplu tüketim yerlerinde yaşanan talep daralması nedeniyle yurt içi ve dışı piyasalarda patates ve soğan satışlarının gerilediğine dikkat çeken Pakdemirli, bu gelişmelerin stokların artmasına ve fiyatların üretici aleyhine düşmesine neden olduğunu belirtti. Stok artışlarını önlemek için de patates ve kuru soğan alımına başlayacaklarını, alımı yapılan ürünlerin ihtiyaç sahibi ailelere de bedelsiz dağıtılacağını ifade etti. Şimdi reel ekonomide haber turu var.
ABD'de enflasyon endişeleri sürerken Fed Başkanı Powell'dan piyasaları rahatlatacak bir açıklama geldi. Powell, ekonomi normalleşirken fiyatlarda geçici artışın görülebileceğini ancak kalıcı enflasyon beklemediklerini ifade etti. Ekonomiyi enflasyon oluşturmadan canlandıracaklarını söyledi. Powell, dünyada herkes aşılanana kadar ekonomik faaliyete güvenle devam edilemeyeceğinin de altını çizdi.
At This moment.
ABD Hazine Bakanı Yellen'dan küresel ekonomiye yönelik uyarı var. Yüksek belirsizlik ve ekonomide kalıcı yara riski olduğunu vurgulayan Yellen, gelişmekte olan birçok ülkenin ekonomilerini destekleyemediğine işaret etti. Büyük ekonomilere toparlanma için yeni mali destek çağrısı yaptı.
A lot about economics.
Küresel çapta otomotiv sektörünü olumsuz etkileyen çip krizi için Amerika ve Japonya harekete geçti. İki ülkenin tedarik zincirinde yaşanan problemin çözülmesine yönelik işbirliği konusunda anlaştığı duyuruldu. Anlaşma detaylarının ise 16 Nisan'da ABD Başkanı Joe Biden'la Japonya Başbakanı Yoshihide Suga arasında düzenlenecek zirvede şekilleneceği belirtildi. Dünyada ve Türkiye'de birçok şirket pandemi sonrasında da evden çalışma seçeneğini değerlendiriyor. İngiliz bankacılık devi HSBC'nin de ülkede çağrı merkezi biriminde kalıcı evden çalışma düzenlemesi için düğmeye bastığı açıklandı. İngiltere'nin diğer bir büyük bankası Standard Chartered da küresel ölçekte tüm birimlerinde esnek çalışma kararı almıştı.
Ve şimdi piyasalardaki son duruma, rakamlara hep birlikte bakalım, durum ne şekilde? Önce dolar diyelim. Dolar 8.459'la güne başlamış. Devam edelim. Euro 9.69, düşüş görüyoruz. %0,31. Gram altın 457 lira 26 kuruştan işlem görüyor. Gram altında da düşüş mevcut. Devam ediyoruz ve ons altından bahsedeceğiz. 1746 dolar olarak işlem görüyor. %0,51'lik düşüş yaşanmış ons altında. Devam edelim. BIST 100 Borsa İstanbul Endeksinde ise 1407'yi görüyoruz ve günü bu şekilde kapatıyor. 0,65'lik bir düşüş. Tahvil faizlere baktığımızda ise 18.56'da görünüyor. 0,11'lik bir yükseliş var. Ve Brent petrolde 62 dolar 95 senti görüyoruz ve 0,4'lük bir düşüş yaşanmış Brent petrolde de. Ve sıradaki haberimize devam edelim. Sosyal paylaşıma Twitter'dan de bir adım gelebilir, beklenti bu yönde. Çünkü Twitter piyasa değeri 4 milyar dolara ulaşan Clubhouse almak için görüşmelere başladı. Twitter, Clubhouse'u satın almak için 4 milyar dolarlık teklifini yaptı. Teklifin ardından görüşmeler noktalanırken Twitter sözcüsü konu hakkında açıklama yapmayı reddediyor.
Clubhouse temsilcisi satın alma konusundaki sorulara karşı şimdilik sessizliğini koruyor. Söylentilerse 4 milyar dolar değerleme üzerinden yatırımda arandığı yönünde. Girişimi zorlu bir rekabet süreci bekliyor. Zira şirket Clubhouse Space ile gündeme gelen Twitter'ın yanı sıra Facebook, Instagram ve hatta Slack'le rekabet etmeye de hazırlanıyor. Geçtiğimiz Şubat ayında 8 milyon indirilme sayısına ulaşan Clubhouse'un sadece iOS platformunda yer aldığını da sizlere hatırlatalım. Hızlı bir şekilde kullanıcı tabanının genişleten sosyal ağ bunu platformundaki içerik üreticileri, teknoloji liderleri ve ünlülere de borçlu. Ve Gedik Yatırım Danışmanı Onurcan Bal şu anda karşımızda, piyasalardaki son durumu kendisine soracağız. Sayın Bal merhabalar, hoş geldiniz programımıza.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Şimdi biz rakamları az önce ekranlara getirdik ama sizden de genel bir değerlendirme istiyorum. Buyurun.
Tabii ki. <clears throat> Bugün küresel piyasalara baktığımız zaman orada yani son günlerde, son haftalarda hatta biraz daha dalgalı bir fiyatlamanın etkili olduğunu görüyoruz küresel çapta başlayacak olursak. Son dönemde güçlü gelen ekonomik veriler, keza yine aynı zamanda hız kazanan aşılama çalışmaları küresel risk iştahını destekleyen önemli gelişmeler. Ama bunların yanında vaka sayılarında son haftalarda gözlenen artış eğilimi ve enflasyon endişeleri, gündemdeki enflasyon endişeleri de aşağı risk oluşturmaya devam ediyor. Küresel çapta bir zayıflama veya sert bir satış görmüyoruz ama yükselişlerin veya yukarı yönlü hareketlerin de bir miktar ivme kaybettiğini geçtiğimiz aylara kıyasla takip etmekteyiz. Yani küresel çapta da gündem yoğun. Bu ana maddeler gündemde kalmaya devam ediyor ve biraz daha sıkışık bir fiyatlama söz konusu. Bununla birlikte yurt içi piyasalarda malum Mart ayının son bölümünde başkan değişimi sonrasında biraz daha içsel fiyatlamalar yaşamıştık. Bir miktar daha denge bulma çabasının etkili olduğunu söylemek mümkün son haftalarda. Ama bu hafta içerisinde biraz daha hacimlerin zayıf kaldığını takip ediyoruz endekste ve bir miktar kar satışlarının düzeltme hareketlerinin etkili olduğunu söylemek mümkün. Bugün de bir miktar yurt dışına kıyasla negatif ayrışan bir Borsa İstanbul var. Şu an için %0,60 civarında kayıpla 1407 seviyelerinden işlem görüyor. Burada özellikle dün açıklanan Merkez Bankası'nın istatistiklerine baktığımızda menkul kıymet istatistiklerine son iki haftalık süreçte yabancı yatırımcıların yurt içi piyasalardan çıktığı tutar 2,4 milyar doları bulmuş durumda. Ve bu son 15 yılın en sert satışına işaret ediyor. Yani biraz daha yabancı yatırımcıların satış tarafında kalıyor olması, endeks tarafında da hani hem hacimlerin biraz daha zayıf kalması, çünkü yabancı ilgisinin de azaldığı bir dönemdeyiz şu an.
Hem de endeks tarafında yükselişlerin güç bulamaması neden oluyor. Biz siz endekste 1400 seviyesini yakından izliyoruz. Bu seviye altında 1384'e kadar bir geri çekimi olabilir. Burası da kritik bir nokta olacaktır. Bunun altı biraz daha satışların sertleştiği bir bölge olabilir.
Evet. Sayın Bal, peki biz gelecek hafta hangi başlıkları konuşuyor oluruz? Onu da sizden önden bir değerlendirmesini alalım.
Tabii ki. Önümüzdeki hafta <clears throat> küresel çaptaki gündem, yani aşılama çalışmalarını yakından takip ediyor olacağız.
Evet.
Yine açıklanan ekonomik veriler önemli. Bu veriler güçlü gelmesi bir yandan risk iştahını destekliyor ama aynı zamanda merkez bankaları erken bir sıkılaşmaya gider mi korkusunu da gündemde tutuyor. Bu cephedeki gelişmeleri, Merkez Bankası başkanlarından gelecek söylemleri küresel çapta yakından takip ediyor olacağız. Ama önümüzdeki hafta bizim piyasalar açısından en önemli gelişme Merkez Bankası'nın toplantısı olacaktır. Malum başkan değişimi sonrasında bu toplantının önemi de daha da artmış durumda. Bir miktarda zaten hani bu haftaki fiyatlara baktığımız özellikle Türk lirası tarafında bu toplantının da beklendiğini, bu toplantı sonrasında biraz daha yön ve pozisyon alımının hız kazanacağını söyleyebiliriz. Bizim kurum olarak beklentimizde genel beklentiler faiz oranlarında bir değişikliğe gidilmemesi yönünde. 15 Nisan önümüzdeki hafta Perşembe günü gerçekleşecek Merkez Bankası toplantısında. Geçen hafta Merkez Bankası Başkanı Kavcıoğlu'nun açıklamalarına dikkate alındığında sıkı para politikasının devam edeceğine dair güçlü ifadeleri, söylemleri vardı.
Evet.
Bir değişim beklemiyoruz. Burada eğer sıkı duruşa dair güçlü vurgular yapılırsa bu miktar TL varlıklar tarafında pozitif fiyatlamayı beraberinde getirebilir. Ama küresel gündemden de çok da kopacak veya bambaşka bir fiyatlama getirecek bir durum olmayacaktır diye değerlendiriyoruz önümüzdeki haftayı.
Evet, son olarak da şunu sormak isterim size. Özellikle küçük yatırımcının gözdesi altın ama önümüzdeki süreçte altından beklentimizi kısaca birkaç cümleyle acaba onu da özetlerseniz.
Gram altın tarafında uzun vadeli bakış açısıyla hani aydan aya kademeli alımlar yapılabilir. Belli ölçüde portföylerde tutulabilir diye düşünüyorum ama uzun vadeli bakış açısıyla. Şu durumda ons altında biraz daha temkinli yaklaşmak lazım. Bu hafta dolardaki değer kaybına bağlı olarak ons altında bir miktar toparlanma gördük ama veriler güçlü geliyor. Merkez bankaları biraz söylem değişikliği yaparsa Amerika 10 yıllık tahvil faizleri yeniden yükseliş kaydedebilir. Ons altın tarafında yeniden düşüşler görebiliriz. Kısa vadeli teknik görünüm ons altın için çok olumlu değil. Hani kısa vadeli çok long böyle yüksek yüklü miktarlarda alımlar riskli olacaktır. Ama hani gram altın Türk yatırımcısının sevdiği bir yatırım aracı. Uzun vadeli bakış açısıyla aydan aya kademe kademe belli ölçüde toplayabilirler. Portföylerin %20'lik kısmı, %20'lik bir kısmıyla altın alabilirler diye düşünüyorum.
Evet. Evet. Evet, çok teşekkür ediyoruz. Onurcan Bal, Gedik Yatırım Yatırım Danışmanı piyasalardaki son durumu bizlere aktardı, değerlendirmelerde bulundu ve bugün de reel ekonominin sonuna geldik.
Ben teşekkür ederim.
Şimdilik hoşça kalın.